Tuanna Özdemir, 5 Kasım 2005. Yargıç. Olağanüstü analiz yeteneği ile kuralları koyan, hatta hükmü veren kişi karakterine sahiptir. Gerekli farkındalığa ve altyapıya sahip olması ile otoriter kişiliğini su yüzüne çıkarmayı başarabilir. Göründüğünden çok daha güçlüdür ki hayata damga vurmaya gelmiş olduğunu içten içe hisseder. Başarısının ve hatta hayata unutulmaz izler bırakabilmesinin püf noktası melankoliden kaçınmasından ve aynı zamanda değiştiremeyeceği ya da artık yaşanmış olan geri dönülmezlikleri kabullenebilmesinden geçer. Kesinlikle geçmişe takılı kalmamalıdır. Geçmiş deneyimlerin analizini yaparak atılması gereken adımları doğru planlaması gerekir. Analiz onun doğal yeteneği olduğu için kazanımlarını ya da başarılarını planlamak için gerekli zamanı kendine ayırmalı ve konu hakkında yalnız başına gerekli çıkarımları yapmalıdır. Özellikle kendisine rahatlamak için zaman ayırması elzemdir. Çünkü hayatındaki her şeyi ciddiyetle ele alır ve aynı ciddiyetle sonuçlandırır. Konfor alanını yaratırken gerekli enerjisini geri kazanabilmek için mutlaka rahatlamak için kendine zaman ayırmalıdır. Liderlik ve otorite yeteneği özellikle çevresindekilerin his ve duygularını iyi anlayabilmesi ve hissedebilmesinin yanında bu hislere kapılmamasından geçer. Bu onun özel yeteneğidir ve bu konuda kendini kötü hissetmemeli ve empati yoksunluğu tribine girmemelidir. Eğer çevre hislere kapılsaydı kriz yönetimini gerçekleştiremezdi. Yaşam yolunu planlamada doğru yol onun için şu şekildedir. Öncelikle özel yeteneği olan analizlerini yapmalı ve hatta bunun için özel zaman ayırmalıdır. Gerekli analizler yapılmalı, sorunsuz olarak bile görünen durumun daha iyiye evrilebilmesi için gereklilikleri saptamalı ve bu hamleleri gün yüzüne çıkaran kişi olarak karakter koymalıdır. Bu elzemdir. Çünkü gücünün karşı taraflar tarafından kabullenilmesi onun karakterini yüceltecek ve doğru kararlar alabilmesini sağlayacaktır. Daha sonra yapılması gerekenleri sırasıyla gerçekleştirmek adına ihtiyaç duyduğu dinginlik, sakinlik ve enerji için rahatlamaya özen göstermelidir. Çünkü analizlerini ve gereklilikleri ciddiyetle planlarken harcamış olduğu enerjisini geri kazanmalıdır. Bunun için gerekli rahatlamayı gerçekleştirdikten ve enerjisini topladıktan sonra tekrar ciddiyetini takınarak gerekli hamleleri yüksek standartlarda uygulamak için hazır olabilir. Evet, bir liderdir. Lakin aktif bir müdür liderliğinden bahsetmiyorum. Kural koyucu, sahiplenici bir liderlik. Yani patronvari liderlikten bahsediyorum. Enerjisini tamamlanmış olan aktivitelerde performans sergileyerek tüketmemeye özen göstermeli. Çünkü her tamamlanmış olan aktivitenin zamanla güncellenmeye ihtiyacı olacaktır ve gerekli güncellemeleri gerçekleştirebilmek adına konfor alanına sahip olmalı ve zamanını ve enerjisini bu tür analizleri gerçekleştirebilmek adına kullanmalıdır. Hayatında hastalıklara yakalanma potansiyeli çok güçlü olan iradesi sebebiyle gayet düşüktür. Lakin fazla ciddi kişiliği ona yüksek stres yaşama potansiyelini beraberinde getireceğinden dolayı güçlü olan metabolizmasını etkileyebilecektir. Bu sebeple sağlıklı ve uzun bir yaşam sürebilmesi adına mutlaka konfor alanı ve zamanı yaratmalı ve belirli rutinler ile stresten uzaklaşmak için yalnız ya da kendine uygun topluluk ile keyifli ve kaliteli zaman geçirmeye özen göstermelidir.